Yani sen birine hırsız diyorsun,
Böyle bir şey yoktur.
Evet.
içeriye alıyorsun. O diyor ki hırsız değil demiyor diyor.
Falan da hırsız.
Diyor hırsız değil demiyor.
Evet. Öbürü de hırsız diyor veya.
Hırsız da demiyor, hırsız değil de demiyor. Farklı şeyler söylüyor.
Yani falan da hırsız diyor.
Sen bunu niye içeriye aldın diyor.
Yani başkası da hırsız diyor bu sefer.
Ya işte yani iddialar var. İddianame hazırlanmış. Gizli tanıklar var, açık tanıklar var. Herkesin söylediği bir şeyler var. Hırsız diyorlar buna. Misal olarak söylüyorum. Sen diyorsun hiç ondan bahsetmiyorsun. Niye aldınız bunu diyorsun.
Hani ya diyor, karşılığı niye almadın diyor. Mesela Melih Gökçek'i niye almadın, soruşturma açmadın. Mansur Yavaş bunu çok kullanıyor mesela.
Haklılık payı var mı?
Ya var tabii yani. Ben o konuda şey yapmıyorum yani var haklı.
İşte asıl şey de burası, biliyor musun? Şimdi yiğidi öldür hakkını ver yani.
Yani kim olursa olsun
Kimse suçlu, babamız da olsa yanlışsa yanlış kardeşim yani.
bu hesabı vermeliydi yani.
Hesabı verilmeli.
Mahkemede aklanmalıydı.
Hırsız benim hırsızın mantığından,
Evet. Heh, benim hırsızım senin hırsızın diye bir şey yok. Hepsi hırsız yani.
o mantıktan kurtulmak lazım.
Yani bence de kurtulmak lazım.
Yani bu yolsuzlukla ilgili, şeyle ilgili kim yaparsa yapsın. Ya bir de niye biz AK Parti'nin o masum bir tabanı var mesela.
Evet.
O taban niye bu hırsızların yükünü çeksin ki yani?
Evet. Onun suçlamaları vebali.
Yani adam vebalini niye çeksin alttaki adam? Eziliyor ya. Mesela toplum içerisinde bu adamı niye eziyorsunuz siz? Yani Tayyip Bey'den değişimle ilgili bekliyoruz yani değişimi.
Verecek cevabı yok. Seninki de hırsız dese bitiyor işte.
Beklediğimiz değişim tam da olmadı yani. Yani adamı tam kaldırdın attın da bunun sorgulanması gereken birçok isim var. Yani bunlar ne olacaklar yani şeyle ilgili? Mesela FETÖ meselesinden sorunu yaşadık yani.
Evet. Kendine yakın olanlara dokunulmayıp
Başkasının FETÖ'cüsüne dokunuldu, kendi FETÖ'cüsüne dokunulmadı yani. Yani başkasının mesela Zaman Gazetesi'nin abonesi diye içeriye alındı. Başkası gitmiş elini öpmüş hoca efendisinin,
hiçbir şey yapılmadı ona.
FETÖ'nün. Ona bir şey yapılmadı. Şimdi buraya geliyoruz, burada da aynı şekilde yani.
Adalet herkese eşit uygulanmalı.
CHP'nin hırsızını aldık koyduk içeriye. Kendi hırsızı ne olacak peki?
Doğru.
Yani bunu, toplum bunu sorguluyor şu anda. İsyan da buradan kaynaklanıyor aslında. Yani İmamoğlu'nun yaptıklarıyla ilgili, çaldıklarıyla ilgili, çalmaya teşebbüs ettikleriyle ilgili, yolsuzluklarıyla ilgili, hizmetiyle ilgili kimse bir şey tartışmıyor.
Evet.
Bakın bu çok ilginç bir yere geldik yani şu anda. Yani o yürüyen gençler, protesto edenler olayları bilmiyor. Yani neyin ne olduğunu da bilmiyor. Ama sokağa çıkmış bir şeyler söylüyor. Ben sloganlarına baktım. Zıpla zıpla zıplamayan Tayyipçidir. Yani bu mu yani ya?
<laughs> Bu kadar basite indirgenmiş bir protesto şeyi, söylemler.
Yani bu mu yani protesto? Yani protestonuz bu mu yani? Mesela sınıfları gezmişler üniversitede. Gitmeyenleri fişliyorlar. Sen Tayyipçisin diye. Yani üniversite yönetimi ne yaptı burada? Yani
Hmm.